ŞANLIURFA'NIN Haliliye ilçesinde beş katlı bir binada yangın çıktı. Edinilen bilgiye göre yangın Haliliye ilçesine bağlı Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde meydana geldi. Mahallede bulunan beş katlı bir binanın dördüncü katındaki dairede iddiaya göre ocakta unutulan yemek yangına neden oldu. Kısa sürede evin büyük bir bölümünü saran alevleri söndürmeye çalışan üç kişi dumandan etkilendi. İhbar üzerine olay yerine giden itfaiye ekipleri bir saatlik çalışmanın ardından yangını kontrol altına aldı. Yangın sonrası ev kullanılamaz hale geldi.